Dur dur. Hadi bitti yap. Kimse kalmış mı dışarıda annem? Bitti. Kimse yokmuş değil mi? Bıktım senden Poyraz. Bıktım, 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 bıktım. Aferin. Aferin Poyraz'a alkış. Bitti, yokmuş, bitmiş. Bitmiş yokmuş. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Çıkamadın mı? Çık. Çık, açtım ben, çık. Dur, elin kısacak, dur. Hayır, o açılmıyor Poyraz. Çık annem. Gir. Poyraz bay bay. Bay bay yap. <laughs> Bitti, bitti, öpücüklü bay bay. Mua.